Bütün Brawl Pass açmak için iki bin elmas almam gerekiyor. Yani gene aç kalacağım. Ah, gene ekmek yemireceğim gene. Ah. Ama öncesinde XO ailesi alttan abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve tıkladım iki bin elmasa. Şuna bakın, on lira bir kuruşum var. Ah. Alo, bankadan krediyi hazırlayın. Yani elmaslar geldi. Ah. Ve şu an tam iki bin yüz yetmiş yedi elmasımız oldu XO ailesi. Hemen Brawl Pass'e girdim ve Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. Brawl Pass artı on kademeyi alıyorum ve
Brawl Pass paketi teklifini satın almak istediğine emin misin? Bak Alperen, emin misin bak harbiden?
E, eminim evet. Ekmek kemirmeye çoktan razı oldum. Ah. Elmasları veriyorum ve aldık XO ailesi. Evet. Dur. Kendime gelmem gerek. Tam dokuz yüz elli T L. Aç kalacağım. Kim bilir kaç gün ekmek kemireceğim. Ah. Neden? Ama low için değer. Bu mükemmel ödülleri
Emeceğiz.
Ve şimdi al El elmas yetersiz.
Yetersiz bakiye.
Neden? Neden? Çok bugün de aç kalacağız.
Aç kaldık o zaman. Aç kaldık lan.
Ama mecbur. Peki, tadına bakıyorum. Çok güzel. Her şeyi kendim ayarlamak zorundayım. O yüzden birazcık ama ilk olarak hemen ekmekle başlıyoruz. Evet, ekmek. Ekmek.